Merhaba arkadaşlar, hepiniz web tasarımcıya hoş geldiniz. Bugün size Illustrator'da bu şekilde gerçekçi üç boyutlu çizimler nasıl yapılır, bir de üzerine bu şekilde nasıl tahta efekti koydum, onu göstereceğim. Şimdi hepsini silmek yerine şöyle sıfırdan başlayacağım ama video geçmeden önce eğer hala abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Şimdi şöyle bir sürü şekil yaptım. Ve bunları grupladım. Siz yaparken gruplamanıza gerek yok. Diyelim ki sadece bir yuvarlak çizdiniz ya da bir çizim yaptınız. Basit, sadece onu kullanarak yapabilirsiniz. Bunu seçtikten sonra efekt kısmına geliyorum. Burada üç D Materials var. Burada herhangi birine tıklayabilirim. Revolve'a tıklıyorum ilk başta. Revolve bunu böyle yuvarlak şekilde yapacak, getirecek. Bakıyorum şimdi. Bakın şu şekilde benim için tamamen yuvarlak hale getirdi. Burada plane seçeneğine tıklayarak sadece şöyle şey yapabiliyorum. Aa, yüzeysel yapabiliyorum. Yani plane yüzeysel. Buradan istediğim konumlara getirebiliyorum bakın. İzometrik üst, izometrik sağ, izometrik sol şeklinde otomatik olarak bunların şeyini değiştirebiliyorum. Ben genelde yaparken inflate kullanıyorum. Bir de burada extrude seçeneğine bakalım. Bu extrude da şu şekilde sadece derinliğini ayarlıyor. Burada bevel seçeneğine tıklayarak bunun şekillerinin nasıl olmasını istediğinizi yapabiliyorsunuz. Mesela bakın klasik yaptım. Bu şekilde farklı biçimde çıkardım. Bakıyorum, yuvarlak diyorum. Bakın aynı şeyi inflate'te de yapabiliriz. Inflate daha sağlıklı. Ve sanırım inflate yanlış hatırlamıyorsam Illustrator iki bin yirmi ikide olması gerekiyor. Step diyorum. Burada adım adım gidiyor. Bakın mesela Tetris oyununun şeylerini yaparken geometrik cisimlerini bu step seçeneğiyle kullanabiliriz. Klasik dış çerçeve diyorum. Bakın şu şekilde. Buradan belki bir tabak, çanak yapabiliriz. Bunları yaparken burada şeyleri de yapabiliyoruz. Derinliğini, yüksekliğini, tekrarlaması. Bakın tekrarlama şeyi var. Üst üste yaptım. Yuvarlak, yuvarlak, yuvarlak. Üst üste birbirine geçmiş gibi. Burada boşluk, aralarındaki boşluk seçeneğimiz. Aynı şekilde bevel inside dediğimde de bu sefer içeri şey yapıyor. Bakın bu şekilde. Tabii bu e, yaptığımız üç boyutlu hani üç boyutlu modelleme programları kadar iyi değil. Yani her şeyi yapamıyoruz maalesef. Bu kadar basit bir şey var. Burada ben inflate kullanıyorum. Genelde inflate bana direkt olarak hani hazır veriyor. Burada hacmini oluşturabiliyorum. Bakın. Burada derinliğini yapabiliyorum. Ben bu şekilde yapacağım. Rotasyonunu yine değiştirebiliyorum. Ve burada materyal kısmı var. Materyal kısımlarına size hazır olarak bir sürü şey vermekte. Burada mesela altın efektini kullanıyorum. Yani tekrardan sıfırdan bir altın efekti bulup buna yerleştirmem gerekmiyor. Bakın altın efekti verdi. Burada hazır kullanabileceğiniz bir sürü şey var. Bu mesela mermer deseni diyebiliriz. Diyelim ki bir çizim yaptınız, izometrik ya da farklı. Mermer deseni oluşturacaksınız masaya, sandalyeye, herhangi bir şeye. Direkt buna tıkladığım zaman buraya otomatik olarak benim için yerleştirecek. Yerleştirmesini bekliyorum. Bakın şöyle desen oluşturuyor. Burada ışıklandırma şey var. İstediğim yere, istediğim tarafa ışıklandırma verebilirim. Mesela buraya üst sol dedim. Buradan ışık geliyor. Işığımın rengini değiştirebiliyorum. Diyorum ki ben kırmızı olsun. Bakın buradan kırmızı bir ışık vuruyormuş gibi şey veriyor. Işığın da ayarlarını değiştirebiliyorum. Daha açık, daha koyu. Rotasyonunu kendim değiştirebiliyorum. Yüksekliğini değiştirebiliyorum. Burada yumuşaklığını değiştirebiliyorum. Şu en alta geldiğimde burada da gölge seçeneğim var. Bu gölgelendirmeyi açtım. Şu an buna yedirmesini bekliyorum. Bakın buradan gölgelendirmeyi açtığımda objenin arkasında diyor ya da objenin önünde seçeneğini tıklıyorum. Diyorum ki objenin arkasında olsun ve buradan da uzaklığını ve şu Türkçesini bilmediğim şeyini değiştirebiliyorum. Şuradan diyorum ki uzaklığı da biraz bu taraflarda olsun.
Bakın uzakta yapınca daha aşağıya geliyor. Ben şu an bunu kapatacağım. Gölgelendirmeyi. Hepsi birden açık olunca bazen donabiliyor. Donma sebeplerinin iki şeyi vardır. Bir, Illustrator'ı ben crack olarak kullanıyorum. Ondan kaynaklı. Orijinalinde böyle olmuyor. İki, bilgisayarın RAM sistemi düşükse yine okuması etmesi zor olabiliyor. Şimdi bir de ahşap efektini nereden verdiğimi, nasıl verdiğimi göstereceğim. Aynı şekilde yine hazır şablondan kullanıyorum. Materyallere geldim. Burada bakın bir sürü ahşap şey var. Parke kullanımı yapılabilir. Belki sandalye, masa, tabure yaparken kullanılabilir. Şöyle seçtim. Şu an buna yüklenmesini bekliyorum. Şu an gölgelendirmemiz de açık olduğu için biraz uzun sürebiliyor. Bakın böyle ahşap efekti verdi. Şu an neden kırmızı? Çünkü biz ışığımızı kırmızı demiştik. Beyaza çevirirsek istediğimiz ahşap görünümü olacak. Burada ışık seçeneğine kırmızı yaptığımız için böyle oldu. Onu da beyaz yaptım. Hemen iki saniye içinde. Bakın bu şekilde ahşap görünümde vermiş olduk. Işıklandırmayı değiştirdiğiniz zaman daha çok görünür olur, daha az görünür olur. Bu şekilde yapabilirsiniz. Umarım faydalı bulmuşsunuzdur. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer hala abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Diğer eğitimlerde görüşmek üzere.